Merhaba, bugün bize anlatabilir misiniz?
Tabii anlatayım. Şimdi bu sergiyi bugün dokuzuncu kez yapıyoruz. İlk başladığımız, ilk başladığımız gün iki bin on iki yılında sergimizi başlattık. İlk defa açtık ki Türkiye'de de hemen hemen ilk defa bir sergi açılmıştı Tuzla'da. iki bin on iki yılından bu yana bugün dokuzuncu kez açıyoruz sergimizi. E, ve çok da ilgi görüyor gerçekten. Şu anda aslında ulusal basında, yerel basında olağanüstü bir ilgi olduğunu görüyoruz, haber olduğunu görüyoruz. Bundan da mutluluk duyuyorum. Çünkü biz Tuzla'da mübadil çocuklarıyız. Yani bin dokuz yüz yirmi üçte Selanik'ten Tuzla'ya gelen ailelerin çocuklarıyız. Ben de burada doğan ilk kuşak olarak, e, bu tarihe hizmet etmeye çalışıyorum. E, yazar, yazarak, çizerek, etkinlikler yaparak, anma günleri yaparak, e, sempozyumlar, festivaller yaparak hizmet etmeye çalışıyoruz. Çünkü önemli bir tarihtir mübadele. Dolayısıyla iki bin on ikide de ilk kez başlayarak sergi açmaya başladık. Bu sergilerde bugün Kültür Tuzla, Rumeli Kültür Merkezi'nde gerçekleşiyor. otuzunda da anma günü yapacağız. Bu, bu sene on altıncısını yapacağız anma günün, anma etkinliklerimizin karantinada. E, İTÜ bin-, e, binasının, İTÜ Okulu'nun, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kampüsünde. Orada bir karantinamız var. Mübadillerin gemilerle geldiği bölgede anma gününü yapmadan evvel sergimizi açtık. E, Perşembe gününe kadar bu sergimiz açık. Mübadiller, geldikleri gemiler, yaşadıkları evler, sokaklar, e, yani bütün mübadillere ait ne varsa buradayız. Bu, bu, burada sergideyiz ve herkesi sergimizi ziyarete bekliyoruz. otuzunda da otuz Ocak Perşembe günü de anma günümüze bekliyoruz. Mübadelenin ilk durağı Tuzla. Biliyorsunuz mübadeleye ilk gelen durak Tuzla.
Evet başkanım.
Dolayısıyla da önce size Selanik'ten gelen haritamızı belirleyelim. Mesela mübadiller, Tuzla'ya gelenler Kılkış'tan, Drama'dan, Kavala'dan Selanik Limanı'na geliyorlar.
Evet.
Selanik Limanı'ndan Tuzla'ya geliyorlar. Bu bizim haritamız. Böyle başlayalım.
Tamam başkanım.
Evet.
Yani mübadele, göç.
Mübadele göç haritamız, göç haritamız.
Göç dalgası, göç haritası o şekilde gidiyor.
Nere, hangi bölgeler Tuzla'ya yerleşmiş? Bu üç bölge Tuzla'ya yerleşmiş. Bunu anlatmış olalım. Şimdi mübadeleyle Tuzla'ya gelen mübadiller bu Ümit gemisiyle geliyorlar. Benim ailem de bu geminin içerisinde aslında.
Aa, çok güzel.
Evet. Yani bin, bin on sekiz, bin yüz on sekiz, bin beş yüz on sekiz kişi geliyor bu gemide aslında.
Hı hı.
Bu şekilde buraya bir kısmı da Edirne, şey, Tekirdağ'a geçiyorlar.
Bütün Tuzla e, halkımıza da seslenelim. E, müzemiz e, hangi tarih aralığında açık? Saat kaç?
Sergi otuz Ocak'ta bitecek. Biz salı günü açtık.
Evet.
otuz Ocak'ta da karantinada anma günümüzü yapacağız. Etkinliklerimizi belediyemizle birlikte yapacağız bu sene ilk kez.
Evet. Çok güzel.
Ee, oradan sonra bir konuşmalar var orada. Müzemiz var orada bir tane daha karantinada biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Oradan sonra burada bitireceğiz. Son bizim geleceğimiz yer.
Evet.
Belki diğer müzeye de gidebiliriz.
Evet.
Bu sergimizi gezip noktalayacağız ve bitireceğiz otuzunda.
Tamamdır.
Evet, şimdi de Kıyafetler bölümüne geldik ama şimdi bu kıyafetler bize müzemize verdikten sonra kalanlar. Aslında o dönemin, yani bin dokuz yüz yirmi üçte giyilen iç çamaşırları, yeldirmeler, bazı özel kıyafetler, üç etekler gibi kıyafetlerimiz var. Bu limanın karargahı karantina o zaman.
Hmm, o zamanlar öyle.
Sonra da işte karantina olarak kullanılıyor ve orada yemek yiyorlar. Bakın bakır sahanlarda yiyorlar. Hani gelen göçmenlerin yediği sahanlarda yiyorlar. Tuzla'nın erkanı, muhtar, Tuzla'nın en üst düzeyleri orada yemek yiyor. Çok önemli bir tablo.
Kıymetli başkanımız e, Nursel Hanım'a da buradan e, ayrıca Tuzla T V adına da teşekkür ediyoruz. Burayı da e, hem e, görüntüleme fırsatını bize verdi. Başkanımızdan son sözlerini alalım ve tüm Tuzlalı hemşehrilerimizi bu mekana, yani müzemize, mübadele müzemize otuz e, Ocak'tı.
Ocak Perşembe günü on birde sabah.
Perşembe günü saat kaça kadar açık başkanım?
Yani burası akşama kapanacak ama anma gününden sonra otuz Ocak Perşembe günü kapanacak akşam burası.
Evet. Evet.
Peki.
Perşembe gününe kadar sizleri, sevgili dostları bu müzeye davet ediyoruz. Hadi gelin başkanımızdan bir kapanış konuşması alalım. Bakayım hangi dilekleri bize söyleyecek. Evet, buyurun başkanım.
Öncelikle Tuzla T V'ye teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani Tuzla tarihine gösterdiği ilgi ve alaka için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tuzla çok kıymetli bir yer, çok önemli bir yer mübadele konusunda. Yani tarihiyle, e, kültürüyle, yemekleriyle, her şeyle mükemmel bir yer. E, atalarımızı o zorlu yerlerden çıkarıp buralara getiren, e, Büyük Atatürk'e biz de sonsuz minnettarız. Şunu bir kerecik son olarak söyleyeyim. Mübadiller bin üç yüzlü yıllarda Anadolu'dan sökülüp Balkanlara gönderilenler, evladı Fatihanlar ve bin dokuz yüz yirmi üçte, e, Yunanistan'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne getirilen Türkiye'nin, Cumhuriyet'in temel taşlarıdır. Onları anmak benim şahsen, e, en şerefli, en onurlu çalışmamdır ve hepsini ruhunu şad olsun diyorum ve Atatürk'e bir kez daha minnet duyduğumu belirteyim. Size de teşekkür ediyorum ayrıca. Sağ olun.